Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum görüşmeyeli keyifler yerindedir. Bugün sizler için sponsorlu bir platform tanıtımım var. Bugün sizlere J'JO isimli yatırım fonu kurma uygulamasını tanıtıyor olacağım. Oldukça ilginç bir uygulama. Burada kripto yatırımlarını çok kolaylaştırıyor ve buradaki kazançlarınızı arttırmanızı, performansı hiç şey etmeden, başında durmadan büyütmenizi sağlıyor. Son derece profesyonel bir şekilde geliştirilmiş. Bir de en güzeli paranızı bir üçüncü partiye ya da yabancıya emanet etmiyorsunuz. Kendi borsa hesabınızdan API anahtarınızla işte bu algoritmaya şey veriyorsunuz, yetki veriyorsunuz. Para her zaman sizin borsa hesabınızda duruyor. Orada işte bu endekse göre işlem yapıyor platform. Ona göre de işte siz performansını görüyorsunuz. Dilediğiniz zaman da fişini çekebiliyorsunuz. Şimdi bugünkü incelemede tam olarak ne yaptıklarını, bunun normal al sata ya da kendin yatırım yapıp üstüne yatmaya kıyasla ne gibi avantajları olduğuna bir de genel olarak platforma bakacağız. Şimdi başlamadan önce şunu belirteyim. jjo.finance diye bir web siteleri var. Tam 200 ülkede şey ediyorlar, operasyon gösteriyorlar. 12 dilde siteyi kullanabiliyorsunuz ki buna Türkçe de dahil. Ben de bu incelemeyi sizin için kolay olması namına Türkçe site üzerinden yapacağım. Bir de platform yeni açıldığı için sadece davet usulüyle üye kabul ediyorlar. O yüzden eğer ilginizi çekerse ve üye olmak isterseniz muhakkak videonun açıklamasındaki benim davet linkim üzerinden üye olduğunuzdan emin olun. Başka türlü üyelik çalışmıyor. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Burada herhangi bir referans komisyon paylaşımı falan yok. Sistemin böyle kapalı. Hani daha seçici kullanıcı almak için bu şekilde şey etmişler, tasarlamışlar diyerek ana sayfalarından başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi Türkçe olarak hazır kripto para birimi sepeti uygulaması geliştirmişler. Burada bir kendi endeksleri var. İşte belli Bitcoin ve belli başlı önemli altcoin'lerin işte ne derler ağırlıklı olarak belli ağırlıklara dağılarak sepet yapıldığı bir fon. Ya da isterseniz bu uygulama sayesinde kendi sepet fonlarınızı da oluşturabiliyorsunuz sistemden. Üye olduktan sonra platforma işte kendi borsa hesabınızı API anahtarınızla bağlıyorsunuz. Bir sürü borsayı destekliyor ki bunun içinde Binance, Huobi, KuCoin, Crypto.com, Coinbase gibi büyük borsalar da var. O yüzden öyle şey getirin adını incik cincik bir borsaya üye olmanıza gerek yok. İleride mobil uygulaması da gelecek. Buradan şeyini, performansını takip edebileceksiniz. Endeksinizin ya da yatırımlarınızın. Özetle de buradaki değer önerisi ne arkadaşlar?
İşte tek bir coin'e all-in girmektense ya da Bitcoin almaktansa bir endeks fonuna yatırım yapmak uzun vadede daha çok para kazandırıyor. Bu sadece kripto paralarda değil, tüm finansal enstrümanlarda geçerli olan bir kural diye iddia ediyorlar. Bununla ilgili de işte CNBC'de, Bloomberg'de, Forbes'da falan çıkan birkaç tane makaleyi paylaşmışlar. Mesela bu makalelerden birine bakacak olursak, Warren Buffett'ın işte nasıl dolar milyarderi olduğu, buradaki yatırım sırrı nedir diye bir makale var CNBC.com'da. Burada işte S&P 500 Amerika borsasının endeks fonuna yatırım yapmak normalde işte başka bir fona girmektense ya da tek bir hisseye girmektense aşağı yukarı 5 kat daha fazla performans sağlıyormuş. İşte burada bir Vanguard fonunu örnek almış. Mesela o 5 senelik bir şeyde süreçte %36.3 para kazandırmışken S&P'nin endeks fonuna girmiş olsaydınız %125.8 kazanacaktınız dolar bazında diye. İşte Warren Buffett'ın da bunu neden daha çok tercih ettiğini falan anlatan bir makale var. Bu JJO'cular da işte kriptoda da aynı şeyle, kafayla yatırım yaparsanız sadece bir Bitcoin'e ya da işte ne bileyim borsaya yatırım yapmaktan çok daha fazla getiriniz olduğunu göreceksiniz diyorlar. Şimdi benim davet linkim üzerinden siteye girdikten sonra sağ üst köşede başlayın diye bir düğme var. Ona tıklayarak e-mail adresinizle bir şifre seçiyorsunuz. Daha sonra e-postanıza bir doğrulama şifresi geliyor. Onunla beraber hesabınızı açıyorsunuz. Son aşamada da isminizi ve telefon numaranızı soruyor. Bir de hangi ülkeden hizmet alacağınızı soruyor. Sonrasında da karşınıza bir işte kontrol paneli, dashboard geliyor. Şimdi üye olduktan sonra ana sayfaya geliyorsunuz. Burada bir işte 3 tane madde şeyin olduğu, bölümün olduğu çok basit bir ana sayfa karşınıza çıkıyor. Burada yatırım yapmaya başlayına tıkladığınız zaman şurada bağlan diye bir düğme var. Orada borsanızı nasıl bağlayacağınızı anlatan şeyler var. Şu an desteklediği borsalar Binance, Kraken, HitBTC, KuCoin ve Huobi. Diğerlerine yakında gelecek demiş. Demek ki API key'leri henüz şey etmemişler. Dediğim gibi davet usulüyle girildiği için henüz tam yeni açılmış bir uygulama. Bütün özellikleri şey olarak full olarak çalışmıyor. Mesela diyelim ki Binance'ten gireceksiniz, bağlana tıklıyorsunuz. Daha sonra işte Binance'deki API anahtarınız ve gizli anahtarınızı buraya kopyalayıp yapıştırdıktan sonra bağlan dediğinizde sisteme kendi borsa hesabınızı bağlamış oluyorsunuz. Peki bu API anahtarlarını nereden bulabilirsiniz? Onu da nasıl şey edeceğinizi, bu yapacağınızı burada kılavuz olarak madde madde anlatmışlar. API anahtarı nedir, nereden alınır diye bir link var. Binance hesabınız yoksa Binance'in üyelik şeyine de bir link var. Ya da bir video kılavuz var. Bu düğmeye tıklayarak da bu video kılavuzu izleyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu arkadaşlar, bu API anahtarını bu sisteme bağladığınız zaman Bu elemanlara sizin borsa hesabınızdan işlem yapma yetkisi veriyorsunuz. İşte sizin bakiyenizle coin alabiliyorlar, coin satabiliyorlar, para da çekebiliyorlar. O yüzden yani üçüncü parti riski tamamen yok olmuş olmuyor. Hani paranızı direkt bu adamlara emanet etmiyorsunuz ama paranıza noterden vekaletname vererek işte şey etmesini, işlem yapmaya yetkisi veriyorsunuz gibi düşünün. O yüzden sizi üzmeyecek bakiyelerle sistemi test etmenizi öneririm. Burada bu arada şöyle bir şey demişler. 500 dolar ve üzeri bir portföyle işlem yapacak olursanız, bu fonlardan birine girecek olursanız belli bir hesap işletim ücreti kesiyorlar hesabınızda. Bu şekilde açıklamışlar. Ne diyordum? Evet, dediğim gibi burada hani risklerin farkında olun. Bir de ne bileyim işte büyük esas portföyünüz, bütün paranız tek bir borsada duruyorsa o hesabı bağlamayın. Bunu denemek için mesela 500 dolar atacaksanız gidin bir HitBTC ya da Kraken hesabı açın ya da yeni bir Binance hesabı açın. Ona ufak miktarı koyun. Onun API anahtarlarını buraya verin ki hani esas bakiyeniz, esas borsa hesabınızın API anahtarlarını buraya vermemiş olursunuz. Bu uyarımızı da yaptıktan sonra gelin işte şeye bakalım. Birlikte portföylere bakalım. Şurada ortadaki menüden portföylere tıkladım. Şimdi dediğim gibi bunların bir kendi endeks fonları var, JJO35 diye, ya da kendi şeyinizi işte portföy fonunuzu burada oluşturabiliyorsunuz. Portföyleri karşılaştırına tıkladığım zaman işte JJO endeksinin tüm zamanlarki performansını, 3 yıllık performansını buradan görebiliyorsunuz. Bunu mesela Bitcoin'le kıyaslayacak olursak şuradan Bitcoin'i de seçtim. Gördüğünüz gibi aslında Bitcoin'e tamamen pozitif korelasyon halinde hareket etmiş fon. Bitcoin yükseldi mi altcoin'ler yükseliyor, Bitcoin düştü mü altcoin'ler fena düşüyor. Burada o korelasyon hiçbir zaman bozulmuyor. Ama mesela işte ne bileyim 2 sene önce, 1,5 sene önce Bitcoin'de işte %576 getiri varken bu JJO endeksinde %1185'lik bir getiri varmış. Yani neredeyse Bitcoin'in iki katı bir performans sergilemiş bu endeks fonu. Bu arada endeks fonunun içeriğine bakmak da mümkün. Şuraya tıkladığınız zaman dağılımın ne olduğunu ve hangi yüzdelerde dağılım olduğunu da görebiliyorsunuz. Burada ilk 10'daki ilk 20'deki coinlerde işte %1'lik dağılımlarla böyle bir sepet yapmışlar. Her zaman benim dediğim gibi ağırlığı Bitcoin ve Ethereum'a vermişler. Bir de ağırlıklı olarak Binance'in BNB'si ve XRP var ilginç şekilde. İşte bu şey de getirin adını CC35 endeksinde böyle bir tablo söz konusu. Şimdi bir de şu referans programına bakalım. Videonun başında yok dedim ama varmış. Kusuruma bakmayın. Şimdi oturup baştan video çekmemek için hatamı düzelterek devam edeyim. Burada ne diyor? İşte arkadaşlarınıza JJO önerirseniz her ay 5 seviyeden her bir arkadaşınızın abonelik ücretinin %6'sını siz alın diyor.
Dediğim gibi 500 dolar altında işlem yapıyorlarsa bir abonelik ücreti söz konusu. Siz de referans linkinizle arkadaşlarınızı getirirseniz işte buradan kazandıkları parayı sizinle paylaşıyorlar. Çok aman aman bir ücret değil yani. İşte zaten çok cüzi bir fon işletim ücreti kesiyorlar. Onun da %6'sını size veriyorlar. Ama ilginizi çekerse buradan kendinize şey edebilirsiniz. İşte aboneliğinizi etkinleştirip kendi referans bağlantınızı oluşturup sonra arkadaşlarınızı çağırmaya başlayabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Genel olarak sitenin eli yüzü çok düzgün. Öyle patlayan çatlayan bir sayfa olmadı. Ondan sonra tercümeler düzgün. Öyle dandik bir tercümanla ya da Google Translate ile çalışmamışlar. Yeni bir uygulama ama zaten davet usulüyle çalışıyor. Sosyal medyalarında 1000'e yakın üyeleri var. Twitter'da bununla beraber ileride diğer sosyal medya hesapları da büyüyecektir. Dediğim gibi eğer kriptoda günlük işlem yapacak vaktiniz yoksa ya da kriptoya yeni girdiyseniz burada tıpkı borsadan anlamayanlar nasıl bankadan borsa fonu alıyor gibi düşünerek siz de kripto fonu almak için JJO'yu değerlendirebilirsiniz. Davet linkim video açıklamasında, platformun diğer alakalı linklerini de yine video açıklamasında bulabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir yatırım yapmak mantıklı mı? Yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşırsanız çok çok sevinirim. Son olarak da kanalıma ve bana destek olmak için bu videoyu beğenirseniz yine müteşekkir olurum diyerek bugünkü videoyu sonlandırayım. Önümüzdeki incelemelerde, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.